Arkadaşlar bugün Sivrihisar usulü kelem sarması, lahana sarması bir diğer adıyla. Onu saracağım. Ben burada iki tane soğan rendeledim. İsterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Ama ben rendeledim. İki tane soğanım. Burada kıymam var. Yarım kilo kadar. Kendi kıymamız. Ben hani hazır almıyorum. Burada ince denemiz var içine atmak için. Kimi ince dene atıyor, kimi bunun bir kalınını daha atıyor ama ben ince dene, kısırlık dene kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Burada da salçam var. Salçam biraz çok kutumun dibinde kalmıştı. Sulandırdım telef olmasın diye. Hafif sulu o yüzden. Şimdi başlıyorum. Kıymamı içine koyuyorum. Daha sonra salçamı koyuyorum. Şöyle. Birazcık salçamın içine su dökeceğim. Şöyle kabım temizlensin diye. Denemi atıyorum içine ama yumurdukça bakıp ona göre ayarlayacağım. Ben 2 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuzu kendinize kalmış dediğim gibi. Birazcık da karabiber atıyorum. Çok fazla değil karabiber. Yarım tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı da kırmızı yemek biberi atıyorum. Bunları güzelce yumuracağım şimdi. Bunun özelliği hafif cıvık olacak. Çok katı olursa yani içi de katı oluyor, sert düşüyor, hoş olmuyor. Cıvık olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Yumuruyorum arkadaşlar. Biraz kıyması fazla, denesi az gibi oldu. Onu da kattım. Deneyi katınca biraz katılaşıyor tabi. Çok azıcık. Böyle. Bunun buradaki püf noktası içinin biraz cıvık olması. Sert olursa hoş olmuyor. Sert iç yapacaksak yaprak sarmasını da yapmalıyız ki sıkı dursun, ince kalem gibi olsun. İlerleyen günlerde zaten onu da yapıp paylaşacağız hep beraber. Göreceğiz nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını. Bu şekilde yumurduk. Ben kışa giriyorken kelemlerimi aldım arkadaşlar. Attım. Şöyle göstereyim size. Haşladım bunları dolaba koyuyorken. Şimdi de küçük küçük şöyle parçalara böleceğim. Sarmaya başlayacağım. Size göstereceğim yine tekrar sarıyorken. Evet arkadaşlar, kelemimi sarmaya başladım. Şöyle göstereyim size. Mıska mıska yapıyorsunuz. Ben acı biber koydum. Kuru acı biber dibine. Siz de koyabilirsiniz. Kelemi şöyle köklerinden de koydum. Onlar da lezzet veriyorlar. Tekrar size sarma aşamasını göstereceğim. Kıymayı koyuyorsunuz. Bu şekilde. Arkadaşlar kelem dolmamız pişti. Gördüğünüz gibi. Çok güzel, harika. Şöyle göstereyim. Bunu hatta ağzıma atayım. İnanın muhteşem. Hafif de kuru acı biber atarsanız çok harika oluyor. Afiyet olsun. Kanalıma abone olun. Beni takip edin.